Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere takipçi hesabında kasa deste açılımı yapacağım. Instagram'dan bana ulaşan Nur hesabını bana verdi. Birkaç tane kasa ve desteler varmış. TDM'den ve rekabetten kastığı kasalar. Ben de bugün onları açacağım. Tekrardan Nur'a çok teşekkür ederim güvenip de hesabını verdiği için arkadaşlar. Siz de hesaplarınızdaki kasa ve desteleri açılımlarını yaptırmak istiyorsanız, kasa ve biriktirdiğiniz kasa ve desteleri bana açtırmak istiyorsanız, videoda açtırmak istiyorsanız açıklamaya bırakacağım Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen deste açılımımıza geçelim arkadaşlar. Çok fazla bir şey yok zaten. Tamamen emekle kasılmış arkadaşlar bunlar. Görevli ve emekle kasılmış arkadaşlar. Zula pası var mıymış? Zula pası yokmuş. O kötü oldu işte. Kasalarda zaten bunlar varmış. Bir tane de altın sandık varmış hesabında. Şimdi ufaktan bir hesabını incelemeye geçersek hesabı güzel yani. Hesabı güzel. Bayağı bir eksiği var. Artı konusunda bayağı bir eksiği var ama hesabı güzel. Bir kartlarım kısmına bakalım ne eksik acaba? Kartlarımda ne eksik acaba? Herhalde bu hesabı bir tane Quantum Plus çıkartırsak bu ilk olacak gençler. Yalnız güzel eşsizleri de varmış. Güzel katana eşsizleri varmış yani. Şimdi lafı uzatmadan hemen geçelim arkadaşlar, açılımımıza geçelim. Çelik kalkan kasası varmış iki tane. Önce onları açalım. 250 materyal geldi. 500 materyal geldi. Bu biraz şanssız oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bayağı da bir destesi varmış. Bunlar arkadaşlar tamamen TDM'den birikmiş ya da kasa deste açarak biriktirmiş ama bir kısmı TDM'den birikmiş arkadaşlar. Şimdi teker teker açacağım. En kötüden en iyisini açacağım arkadaşlar. Vendetta gümüş garantili desteği açalım. İki efsanemiz var. AWP'ye Vendetta gümüş, MPT-76'ya Fenerbahçe desem. Bilmiyorum Nur, acaba Fenerbahçeli misin bilemem ama AWP'nde bakalım Vendetta'dan var mı nişancı? AWP. Özelleştir diyelim. Örneklerde. AWP'sinde Quantum varmış. Vendetta varmış, bak kötü oldu. Bu biraz kötü oldu. MPT-76'sına bakalım bir. MPT-76'sında bak Fenerbahçe deseni yokmuş. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii hangi takımda olduğunu bilemeyeceğim ama hayırlı uğurlu olsun. Şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Sondan da devam edelim. Bu arada kahve içiyorum. Canınız çektiyse hakkınızı helal edin gençler. Terminator desen garantili deste. Bakalım hangi silah çıkacak. MPT-76S kötü. Kötü. Bak MPT-76'ya holo refleks çıktı. MPT-76'ya holo refleks çıktı. Bakalım bir. MPT-76'sında var mıydı holo refleksi? Üst eklenti. Bak holo refleksi yokmuş. Güzel oldu. Holo refleksi yokmuş. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Ama sana şöyle bir güzel bir özelleştirme yapmak gerekiyor. İnşallah güzel de bir özelleştirme desen çıkartırız sana. Sonucu 19'a gidelim.
Köpek balığı desen garantili destemizi açalım. Bakalım neye çıkacak. M93C'ye çıktı. Güzel. M93C'de bakalım kullanıyor mu acaba? Desen. Köpek balığı deseni 2 tane varmış. M93C'si de güzelmiş bu arada ha. Hatta sana şöyle bir güzel bir stil yapalım. Yiğit GVNCL stili bu da. Ön eklenti. Şöyle güzel de bir Yiğit GVNCL stili yapalım sana. Bayağı güzel bir yakıştı böyle. Şimdi sunucu 14'e gidelim. Sunucu 14'te de açan bayağı bir destemiz var arkadaşlar. Transform desen garantili deste geliyormuş. Bakalım neye verecek? M4 A1'e verdi. Refleks verdi arkadaşlar. Tüm efsane MPT76 destesi. Buradan Red Skull desen gelirse, Red Fight desen gelirse çok güzel olur. Hadi bakalım açalım. Bakalım neye gelecek desen. Horoz desen geldi. Biraz şanssız oldu bak. Horoz desen geldi. Biraz şanssız oldu arkadaşlar. Efsane Premium 4 destesi varmış. Bakalım bundan neye gelecek. DSR1'e Raptor desen geldi. Kötü. Raptor'un çünkü modası geçti arkadaşlar. Transform çıkartma garantili deste varmış. Bakalım hadi onu da açalım. Deagle'a transform çıkartma geldi. Korsan garantili deste açalım. Hadi bundan Kar 98 ya da bir şeye bir üst eklenti gelsin. Diyecektim DSR1'e geldi. Ah be, ucundan döndük. Kar 98'e gelse ya da L115'e güzel olurdu. DSR1'e gelmesi biraz kötü oldu. Nişancı diyelim. Ki DSR herhalde kullanmamış hiç. Nur herhalde DSR1 kullanmamış. Kar 98'e gelseydi güzel olurdu be aga be. Kar 98'de yokmuş üst eklenti. Stroba garantili desteği açalım. FNFL Pro'suna kaptan desen geldi. Bilmiyorum kullanıyor FNFL Pro bilmiyorum da bir kötü geldi. Kolda kırmızı lazer geldi. Tüm efsanevi Glock 18 destemiz varmış. Hemen açalım. Oyuncak desen geldi. Grafiti kill sayıcı geldi. Köpek balığı lazer geldi. Biraz kötü oldu. Transform ön eklenti garantili destemizi açalım. Sukut. Allah canını almasın senin. Sukut oynayan yok yani. Bilmiyorum Sukut'u artılı mı ama. Nişancı. Sukut'un çok artılı olduğunu sanmıyorum. Aynen. Sukut'ta hala böyle böyleymiş Sukut'ta. Şimdi Efsane Premium 1 destesini açalım arkadaşlar. Dediğim gibi güvenip de tekrardan hesabını verdiği için Nur'a teşekkür ederim derken Groza'ya Atlantis Refleks çıkarttık. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir şey çıkarttık. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Bu arada Kları Son Alfalara da çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz onların klanı bana sınırsız Kar 98 yollamıştı. Onu da videosunu unutmazsam kartlarım kısmına koyarım. AP taktik mor lazer güzel. Biliyorsunuz nişancıda lazer önemli. Kar 98 efsane garantiliden lazer çıktı. Korsan yeşil lazer. Güzel arkadaşlar. Chris Vektör'de Surva kırmızı lazer çıktı.
M93'ye bir şey çıkartamadık maalesef ki. Maalesef ki M93'ye bir şey çıkartamadık arkadaşlar. MPT76 efsane garantili deste. Hadi bundan bir Red Skull desen gelsin ya. Oyuncak süngü geldi. Ah be aga be. Oyuncak süngü geldi ya. Fatih efsane garantili destemiz varmış. Fatih'ten de çıkacak bakalım. Fatih Horoz kill sayıcı. Ejder anahtarlık garantili deste. Hadi bakalım bunu açalım. Mehmetçi ejder anahtarlık çıktı. Oo bak AP Zula desen. Bu deseni ben hiç görmemiştim daha önceden. Bir girip bakayım, merak ettim aslında. Nişancı. AWP özelleştir diyelim desen. Gerçi o desen vardır büyük ihtimalle de. Yalnız desen güzelmiş ha. Bunu niye efsane değil de seyrek yapmışlar bu deseni anlamadım gitti. Bunu niye seyrek yapmışlar anlamadım gitti. AP efsane destansı garantili deste açalım. Bakalım neye gelecek. Altın kuantum gelirse voley vurduk derken iki tane kuantum çıkarttık. Hayırlı uğurlu olsun. Bilmiyorum bu kuantumlar var mıydı bilmiyorum ama hayırlı uğurlu olsun iki kuantumun da. Raptor garantili destemiz var. Raptor garantili desteği de açalım. Gerçi modesi geçti Raptor'un ama. Dediğim gibi çok güzel bir şey gelmedi. M3'e geldi arkadaşlar. Tüm efsane M468 destesi var. Hemen açalım. Bakalım M468'de neye gelecek? Bak 3 tane desen aldık. Zula Coin desen, Kabus desen, Fenerbahçe desen. Zula Coin desen biliyorsunuz zor çıkan desenlerden birisi. Hayırlı uğurlu olsun. Hatta bakalım bir M468'ine bir bakalım bir. Bir M468'ine bakalım. Desen. Bak Zula Coin deseni yokmuş. Güzel, Zula Coin deseni yokmuş. Başka ne desen çıkartmıştık? Kabus desen çıkartmıştık herhalde. Kabus deseni de yokmuş arkadaşlar. Vallahi güzel oldu. Samimi söylüyorum, güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Terminator al tek garantili desteği açalım bakalım ne gelecek. Deagle'la lazer. Biraz kötü. Deagle'da lazer kullanılmaz. Ve benim destem arkadaşlar tüm efsane FNFL Pro destesi. Hadi bakalım açalım. Bundan bari Red Skull desen gelsin. Oy bak Zula Coin desen, Korsan desen, Şakacı desen, Atlantis desen. 4 tane desen aldık. 4 tane desen aldık arkadaşlar. Samimi söylüyorum 4 tane desen aldık. Hatta bunu da SS'ini bir alalım. Burada bayağı bir deste var yani arkadaşlar. Bayağı bir deste varmış burada. Oo, maşallah bayağı Nur bayağı bir desteği biriktirmiş yani. Altın Vendetta garantili deste. Bu arada bunu da emekle biriktirmiş. TDM'de biriktirdiğini söyledi bana da. TDM ve Reko'da. Mehmetçik Pro'ya geldi arkadaşlar. Altın Vendetta susturucu. Kabus garantili desteğimizi de açalım.
UMP 45'e kabus desen geldi, kötü. A3 garantili destemizi açalım. Oyuncak süngü. Süngü kullanan var mı? Yorumlar kısmına da yazarsak sevinirim. Şimdi Groza destemizi açalım. Mekatronik Refleks gelirse okeyiz derken Sultan desen geldi. Sultan desen de okeydir yani. Bir bakalım Groza'sına. Üst eklenti. Groza'sında Sultan desen yokmuş. Bir tane deseni varmış ark desen. Sultan deseni yokmuş. Güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Groza'sında yokmuş yani desen. Bayağı boş. Herhalde hesabı bayağı boş, bu desteleri açmak için biriktirmiş ama. Efsane FNFL Pro garantili desteği açalım. Bakalım ne çıkacak FNFL Pro'dan. Zehir Refleks. Oy bak, Mekatronik'in birebiridir. Zehir Refleks Mekatronik'in birebiridir arkadaşlar. Groza efsane garantili deste. Hatta dur şu FNFL Pro'ya bakalım. Belki FNFL Pro kullanıyordur diyeceğim. Harbi yokmuş bak. Üst eklentisi yokmuş. Zehir üst eklentisi yokmuş. Gayet güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Tabi kullanıyor mu bilmiyorum ama. Şimdi Groza efsane garantili destemizi açalım. Bir destansımız da var. M4A1'e kuantum çıkarttık. Tüh. Şu başka bir silah olsa sevinirdim ama çok sevinemedim. Groza'ya da köpek balığı mor lazer çıktı. Transform koleksiyon destesini açalım. Bakalım Transform koleksiyon destesinden ne çıkacak. Zamanında bu desteğe deli gibi para yatırıyorduk. Burada 6 tane destansı çıktı mı havalara uçuyorduk arkadaşlar. O günleri gerçekten özledim yani. MPX alev değiştirici geldi. Galaktik ön eklenti garantili destemizi de açalım. Glock 18 alev değiştirici. Atlantis ön eklenti garantili destemiz varmış. MPX'e geldi. Biraz şanssız. Ejder üst eklenti garantili deste. Bakalım bundan ne çıkacak? MPT 76'ya çıktı. Güzel. MPT 76'sında var mı bakalım bir. Üst eklenti. MPT 76'sında ejder üst eklenti yokmuş bak. Bunda bir ejder desen olsaymış tadından yenmezmiş. Bunda bir ejder desen olsaymış tadından yenmezmiş arkadaşlar. CTAG M200'e lazer geldi. Atlantis çıkartma garantili desteği açalım. Magnum'a geldi. Magnum'da da Atlantis serisi var mı ki? Ben onu tam çözemedim ama Destansı Kuantum garantili desteği. Hadi güzel bir silah, bir Kuantum gel. Bir tane efsanemiz var. PP2000'e geldi. Güzel. PP2000 güzeldir arkadaşlar. Hafif makinalının en iyisidir hatta. Saniyede bayağı bir hızlı mermi atar. Atlantis anahtarlık garantili desteği açalım. Desert Eagle'a geldi. Biraz kötü arkadaşlar. Deagle'a gelmesi kötü oldu. Transform üst eklenti garantili. UMP 45'e geldi. Yıldırım garantili destemizi de açalım arkadaşlar. Kar 98 Yıldırım desen. Güzel. Güzel. Kullanıyorum bilmiyorum Kar 98'e Yıldırım desem ama güzel geldi arkadaşlar.
Oyun demin bir buga girdi arkadaşlar. Kusura bakmayın, o yüzden oyun demin bir buga girmişti ama şimdi düzeldi. Bayağı bir uzun süre bekledim yani. Fatih Delta Reflex geldi arkadaşlar. İdare eder. Neon üst eklenti garanti deste. Bu bilmiyorum, bunun üst eklentisinde bir bug var yani. Taarruz için olanında bug var. Deagle'da çok üst eklenti kullanmıyorum, açık açık söyleyeyim. Cehennem garantili destemizi açalım. Bora 12 Cehennem Lazer. Fatih tüm efsane Fatih destesi. Hadi Fatih bir mekatronik desen üst eklenti çık bari. X-Spectre çıktı. Cehennem çıktı. Güzel, idare eder. Desen garantili platin deste varmış arkadaşlar. Mehmetçik Pro'ya Samuray desen idare eder. Tüm efsanevi AP destesi. Hemen açalım onu da. AP'sini çok güzel bir şey çıkartamadık. Güzel bir desen çıkartamadık ya. Magnum'a üst eklenti geldi. Biraz şanssız bir açılım oldu ama. Güvenip de tekrardan hesabını verdiği için Nur'a çok teşekkür ederim. AP bakalım ne gelecek. Horoz desen geldi. Yapma be. Horoz desen geldi. Bakalım Bandit'te neye gelecek. Colt. Bizim de şansımız herhalde Colt'tan gidiyor arkadaşlar. Bir efsane var. L115 seyir desen güzel. L115 kullanıyordu herhalde Nur. Bir bakalım nişancılarına. Nişancı. L115 A3. Zehir deseni yokmuş bak. L115'in de zehir deseni yokmuş. Grafit desen de güzel. Zehir desen de güzel de. Bayağı bir güzel yani. Hatta buna ön eklenti olarak inşallah destansı deste vardır da buna güzel bir ön eklenti çıkartabiliriz. Şimdi Vendetta susturucu garantili destemizi açalım. İki efsanemiz var. Tek 9'a Vendetta köpek balığı. Çeytak M200'e de Raptor Vendetta çıktı arkadaşlar. Ya bir destenin iki Vendetta aldık. Grafik destesini açalım. G36 üst eklenti. Kötü arkadaşlar. Kötü. Mekatronik garantili beşli kart destesi. Buna zamanda ne deli gibi para yatırıyorduk. MP76'ya lazer geldi. Osmanlı garantili deste. AWP Osmanlı alev gizleyici. Ejder garantili deste. Buradan var Remington 870'e desen gelsin de. Groza Ejder alev değiştirici. Horoz garantili deste. Buradan güzel bir üst eklenti bekliyorum bak. Ah be. Sniper üst eklentisi beklerken neye geldi? Kırmızı alev değiştirici geldi. Tümü destansı FNFL Pro destesi arkadaşlar. Hadi bir tane kuantum çıkartalım da sevindirelim. Diyecektim kuantum çıkmadı bak. Ah be. Kuantum çıkmadı. AK-47 destesi var. Onu da açalım. AK-47 Atlantis desem bir tane efsane çıkarttık işte. Köpek balığı garantili destemizi de açalım. UMP 45'e köpek balığı refleks. Neon garantili destemizi de açalım. Groza Neon alev değişti. Aman Neon lazer. Şu iki desteği sona bırakacağım arkadaşlar. FNFL destemiz varmış. Hemen onu da açalım. Zamanın ZP'li silahının destesi arkadaşlar. FNFL biliyorsunuz Zula'da eskiden ZP'li silahların en iyisiydi.
Tabi sonradan silahlar ZP ve ZA olunca. DSR1 horoz üst eklenti. Groza'ya kabus desen. L115'e lazer. Baya güzel bir şeyler çıktı bak. 2'de 2 yaptık yani. 2'de 2 yaptık. Ön eklenti garantili deste. Bunun başında eğer destansı ya da efsane gelirse bilin ki kuantum olurdu eskiden. Alt eklenti garantili desteği açalım. PP Bizon Viper, AUK açı kaplan desen geldi. Oyuncak garantili destemizi açalım. DSR bile lazer geldi. Sultan garantili beşli kart destesi. Hemen açalım. İki efsanemiz var. TRX'e Sultan desen, M3'e Sultan desen. Bir destenin iki pompalıyı desen yakaladık yani. Şimdi geldik Zuna'nın zırt dediği yere gençler. Şimdi geldik Zuna'nın zırt dediği yere. Önce kristal deste açalım. İnşallah güzel bir silah kristal desen çıkartırız bu hesaba. Hadi bakalım. Oy! L115'e kristal desen çıkarttım. Nurcum hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan Cano. L115'ine kristal desen çıkarttım. Nişancı diyelim şöyle. Bakalım L115'inde de inşallah yokmuş. Evet, L115'inde kristal desen yokmuş arkadaşlar. Bak güzel oldu. Sana şöyle güzel de bir özelleştirme bak. Böyle çok güzel bir özelleştirme oldu. Hatta nasıl bir şey yapalım buna? Taktik lazer arkadaşlar. Aksesuar gerek yok. Çıkartma. Çıkartmada çıkartma da aslında gerek yok. Böyle de gayet güzel kullanılıyor arkadaşlar. Ve son destemizi açtık. Son destemizde kral deste. Hadi bundan da ya Reflex Plus ya Scope Plus ya da Quantum Plus çıksın arkadaşlar. Haydi bakalım, son destemizi açtık. Bir tane elitimiz var. Kar 98'i siyah kırmızı lazer arkadaşlar. Güzel güzel. Bir tane elit çıkarttık işte ise. Şöyle hemen bir Kar 98'imize girelim. Siyah lazerimizi çıkartmışız arkadaşlar. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım bir. Kar 98'in de güzelmiş yani. Hatta buna üst eklenti olarak korsan var mı? Korsan yok. Gerçi Kar 98'e üst eklenti takılmaz ama. Şöyle şimdi kartlarımıza girelim arkadaşlar. Valla en güzel olan şey bana soracak olursanız L115'e kristal desen çıkartmamız oldu. Onun dışında bilmiyorum. Çok güzel bir şeyler çıkartamadık ama en güzeli L115'ine kristal desen çıkartmamız oldu arkadaşlar. Tekrardan buradan Nur'a teşekkür ederim. Güvenip de hesabını verdiği için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi açıklamayı bırakacağım. Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Kasa ve destelerinizi açtırmak için ve videosunu çekmemi istiyorsanız Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bu bölümlük de benden bu kadardı arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.